Merhabalar, şekliyle hayranlık uyandıracak, lezzetiyle şahane bir poğaça tarifiyle karşınızdayım. Öncelikle ılık sütümüzü, mayamızı ve şekerimizi yoğurma kabımıza alıp karıştırıyoruz. Mayanın sıvı malzeme ile iyice karışması çok önemli. Yumurta akımızı ekleyip iyice karıştıralım. Yumurta aklarını içerisine eklemiştim. Sarılarını ise üzerine sürmek için ayırıyorum ve üzerine bir kapak kapatıyorum. Tuzumuzu una katıp karıştıralım ve sıvı malzemelere katmaya başlayalım. Tahta kaşık ne zaman ağırlaşırsa elle yoğurmaya geçebiliriz. Evet, kaşığımın üzerine biraz un ekleyip kaşığımı temizliyorum ve elle yoğurmaya geçebilirim. Un miktarım yaklaşık bir çay bardağı kaldığı an tereyağımı ekliyorum ve elle yoğurmaya geçiyorum. Tereyağımı da ekleyince üzerine yine kaşık kaşık unumu ekliyorum ve tereyağını malzemelerime iyice yediriyorum. Altı buçuk çay bardağı un artı bir tepeleme yemek kaşığı un benim yaptığım tarifte tam denk geldi. Ele yapışmayan çok yumuşak bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Son kaşık unumu da ekleyince artık hamurum tam kıvamını aldı. Hamurun kıvamı o kadar güzel ki. Evet, hamurumu artık son şeklini veriyorum ve yoğurma kabımın kapağını kapatıp kırk dakika sıcak bir ortamda hamurumu mayalandırıyorum.
Evet, hamurum mayalandı. iki kat hatta üç kat seviyesine ulaştı. Havasını aldırıp çok az un serptiğim tezgahıma hamurumu alıyorum. Hamurun dokusu, kıvamı o kadar güzel ki. Resmen stres topu. Stresli olduğunuzda yapın bu hamurdan, inanın stres diye bir şey kalmaz. Hamurumu tezgahıma aldım ve rulo yaptım. on iki eşit parçaya ayırıp bunlardan da beze yapıyorum. Bezelerimin üzerine bir poşet örterek beş dakika dinlendiriyorum. Dinlenen bezelerimi artık açabiliriz. Bezemin altına ve üstüne çok az un serpiyorum. Bakın elimle bastırıyorum. Öyle bile çok güzel açılıyor. Bezemi yaklaşık on iki on üç santimetre çapında daire olacak şekilde merdane ile açtım ve kenarlarını şekildeki gibi katladım. Ters çevirip iç harcını koyuyorum ve yine kenarlarını ortada birleştiriyorum. Bohça gibi kenarları birbiriyle birleştiriyoruz. Zahmetli görünebilir ama hiç başlayınca öyle değil. Evet, uçlarını iyice çimdikleyerek birleştirdim ve birbirine yapışmasını sağladım. Şekli tam görmek için ters çeviriyoruz ve birinci bezemiz hazır. Daha son şeklini vermeden bile böyle bile çok güzel. Evet, ikinci bezemi aldım. Altına ve üstüne çok az un serptim. Elimle biraz açıyorum. Merdaneye geçiyorum. Merdane ile on iki on üç santimetre çapında olacak şekilde daire oluşturuyorum.
Kenarlarını katladım, ters çevirdim, iç malzemesini koyuyorum ve yine köşeleri birbirine yapıştırıyorum. Bir bohça sanki kapatırmışçasına. Detaylı size şekli nasıl verdiğimi çekmeye çalıştım. Umarım başarılı olmuşumdur. Evet, bezelerime şekil vererek tepsime yerleştiriyorum. Evet, son bezeme de şekil veriyorum ve yağlı kağıt serdiğim tepsime yerleştiriyorum. Toplam on iki adet poğaça elde ettik. Normal fırın tepsisi dokuz adet aldı. Çünkü aralarını bayağı boşluk bıraktım. Hem mayalanınca ve pişince çok iyi kabardığı için birbirine yapışmasını istemedim. Diğer artan üç tane poğaçayı da küçük bir tepsiye yerleştirdim. Poğaçalarımızı mayalanması için üzerine temiz bir örtü örterek yirmi dakika bekletelim. Evet, mayalanan poğaçalarımızın üzerine yumurta sarısı ve süt karışımını sürüyoruz. Yumurta sarılarını sürdüğüm poğaçaların tam ortasına zeytin yerleştiriyorum. Evet, zeytinleri de yerleştirmeyi bitirdikten sonra ıslattığım parmağımı çörek otuna batırıp sonra da poğaçaların köşelerine yerleştiriyorum. iki yüz yirmi derecede ısıttığım fansız fırında üzerleri nar gibi kızarıncaya kadar pişirdim. Benim fırınım on beş dakikada pişirdi. Doku testi yapmak istiyorum. Altı ve üstü nar gibi kızarmış. Bakın bölüyorum. Çok yumuşak. Bir o kadar da lezzetliydi. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.